Şu anda bizim bu çevrede varroa mücadelesi için uygun tarih Şubat ayı. Şurubun saatini ve şurup beslemesinin kaç günde bir yapılması gerektiği sorulmuş. Merhaba arkadaşlar. Tarih 9 Şubat 2024 arkadaşlar. Yine Aralık'tayız. Evet, geçen videolarda da söylediğimiz gibi bizim burada bahar geldi arkadaşlar. Şu anda çok sakin ve güneşli bir hava var. Arımız polen çekiyor, bal çekiyor. Hava sıcaklığı 18 derece, yani tam böyle arının sevdiği bir hava var. Şimdi arkadaşlar yorumlara, videolar altına yazılan yorumlarda işte bu tarihte sıvı beslemesi arıya bir zarar vermez mi? Ne bileyim bir sıkıntı çıkmaz mı? Falan gibi yorumlar var. Arkadaşlar bu tarihte sıvı beslemesi yapıldığında, bak bizim bölgemiz için söylüyorum ben. Yani sıvı beslemesi yapılmayacak arılar da var, yapılabilecek arılar da var. Bunu sizin kovanınızın gücü belirleyecek. Biz burada sıvı beslemesine neyle başladık? Kovanı açtığımızda şunu gördük. Yani arı zaten, biraz sonra kovanları açıp göstereceğim. Arı zaten geniş bir yavru alanına açılmış. Yani bakalım hem o alanı gördükten sonra, yani şöyle bakalım kovanda ne var. Şimdi arkadaşlar bak dün, bugün 9, 8, yani dün bir gün önce ben bu arıya dalak yaptığı için dalağı da burada petek verdim dün. Evet. Kaç? 6 çıta. Şöyle bir bakalım. Yani bu arı beslenmeye uygun mu değil mi? Ya da bu arı beslendiğinde burası için bir sıkıntı yaşar mı, yaşamaz mı? Buna birlikte karar verelim. Şimdi dün verdiğim petek bu arkadaşlar benim. Yani dün verilen petek bu.
Kabarmış petek mi?
Evet. Tabii. Sağılmış petek. Şimdi bu 4 numara. Arkadaşlar 4 numaranın dışında, yani arı petek yapmakta haklı. 4 numaranın dışında şurada günlük yumurta var. Bilmiyorum açı yakalarsa görülebilir. Orada günlük yumurta var. Evet, burada da yine günlük yumurta var arkadaşlar. Şimdi bir öncesinde daha bir geniş yavru alanıyla karşılaşacağız.
Maşallah.
Şimdi yavru alanı bu arkadaşlar. Yani epeyce geniş bir yavru alanı bu.
Şimdi muhtemelen hani bu tarihte besleme kovanlarda sıkıntı yaratır mı yazan arkadaşlar rakımı yüksek yerlerden yazıyorlar. Yani 1000 metre, 1500 metre, 1200 metre oralardan yazıyorlar. Arkadaşlar biz 60 metre rakımda, yani Akdeniz iklimi yaşanan bir yerdeyiz. Şöyle söyleyeyim. Yani bizim şu anki yavru düzenimiz Uşak gibi, Kütahya gibi yerlerde bundan 25-30 gün sonra bu yavru düzenine gelecek arı. Evet.
Ana burada.
Ha bak maşallah. Güzel.
Maşallah.
Ana orada. Kapalı yavru bu.
Çalışıyor o yavruya şey yumurta.
Yani. Şimdi gördünüz.
Bu taraflar atmış, oraya çekilmiş ama.
Yani birinci petekte var mı? Yani bazen biz sıkışık çalıştığımız için arı birinci peteğde yavru yapabiliyor arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, birinci petekte çok güzel polen blokesi ve güzel bir stoğu var arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu kapattıktan sonra bu sıvı beslemesiyle ilgili açıklamamızı yapalım arkadaşlar. Şunu bir kapatalım önce. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi biz teşvik beslemesine nasıl başladık? Yani kışa girerken zaten stoklarımızı sağlam şekle sokmuştuk. Yani kovan içerisindeki stoklar sağlamdı. Biz arıya şurup verdiğimizde arkadaşlar zaten kovanlarda avuç içinden, elden daha büyük kapalı yavru vardı. Yani biz arıya besleme yaptığımızda arı zaten kendiliğinden yavruya açılmıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Biz şurup verdiğimiz için arı yavru yapmadı arkadaşlar. Bizim iklimimiz sıcak. Bizim arımız yavruya başladığı için biz de şuruba başladık. Yani bizim kovanlarımızdaki yavru bizim verdiğimiz şuruba bağlı olarak arının yaptığı bir yavru değil. Zaten havanın sıcak olması ve iklimin uygun olmasıyla, stoklarının yeterli olmasıyla ve dışarıdan polen ve balı yeterli bulmasıyla arı belli bir miktar yavru yapmaya başlamıştı. Biz bunu gördükten sonra zaten yavru vardı. Sen yavru yapıyorsan bir tık daha fazla yavru yap diye ona besleme yapmaya başladık. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Aynı arılıkta çok zayıf kovanlar olabilir arkadaşlar. Yani arı şu anda bu arılıkta yavru yapmayan bir kovan varsa ben ona şurup vermem yanlış olur stoğu yeterliyse. Yani arı kendi gücüne, havanın durumuna göre yavrusunu yapıyor. Biz de o yavru yaptıktan sonra beslememize devam ediyoruz. Yani hava birden soğudu, bu arı sıkıntı yaşar mı? Arkadaşlar böyle bir arı burada -5'i görse sıkıntı yaşamaz. Şu anda bu yavruyla burada -5'i 10 gün görsün, içerideki gıda bitmediği sürece bu arı burada sıkıntı yaşamaz. Yani bizim bölgemizde yaşamaz. Ama aynı durum, aynı yavru iç bölgelerde olsa, bunun üzerine bir kar yağsa, o karda 25-30 gün devam etse o zaman sıkıntı olabilir. Fakat zaten iç bölgede de arı oranın gece sıcaklığını da hesap ederek böyle bir geniş yavruya açılmaz. Arkadaşlar bu yıl bizim burada arımız eksi dereceyi hiç görmedi. Yani sıfırı belki gördüğü günler 1-2 gün oldu ama biz bu yıl burada eksiye düşmedik. Yani onun için arılar şu anda yaptığı yavrudan kaynaklı bir açlık sıkıntısı yaşamadığı sürece bir sıkıntı oluşmaz. Zaten biz kışa girerken gerekli sıkıştırmaları yaptık. Yani arıyı sıkışık tutmak lazım. Yani kovan içerisinde şu anda fazla peteğin kesinlikle bulunmaması lazım. O çalışmaların zaten kışa girmeden önce yapılmış olması gerekiyor. Şimdi başka sorular ne vardı? Arkadaşlar şurubun saatini ve şurup beslemesinin kaç günde bir yapılması gerektiği sorulmuş. Ya bunu geçmiş videolarda da hep söyledik. Tabii mevsim gelince aynı şeyleri tekrar söylemek gerekiyor. Çünkü eski videolar yeni videolar kadar izlenmiyor arkadaşlar. Şimdi ben geçmiş yıllarda her gün besleme yaptığım zamanlarda oldu. Fakat burada en sağlıklı, yani arının gelişimi için ya da arıcının yorulmaması için en verimli, benim gördüğüm en verimli besleme şekli arkadaşlar 2 güne bir. Yani bir gün vereceksiniz, bir gün vermeyeceksiniz teşvik beslemesi için. Ve şurup verirken arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz. Verdiğiniz şurubu arı 24 saat içinde kesinlikle bitirmeli. Yani yemlikleri haddinden fazla doldurup kovan içerisinde günlerce bekleyen bir şurup sağlıklı bir besleme değil. Yani bunun birçok dezavantajları olabilir. Yani şurup haddinden fazla süre kovan içerisinde bekliyorsa arı ölümüne, şurup içerisinde arı ölümüne, şurubun bozulmasına, sonra <clears throat> yağmacılık riskinin ortaya çıkmasına, yani birçok yan etkisi olabilir. Yani teşvik beslemesinde zaten çok fazla koyu şurup da kullanmıyoruz. Yani birebir şurup en uygunu. Hatta benim şu anki şuruplarımda su miktarı bir tık daha fazla yani. Ve saati arkadaşlar, saat şöyle. Şurubu verdiğinizde, bu kış vakit şu zamanlar için söyleyeyim. Şurubu verdiğinizden sonra arının böyle 1,5-2 saatlik bir uçuş saati kalsın. Yani öğleden sonra vereceksiniz. Bu da nedir? İkindi namazına yakın, yani bizim bölgemiz için söylüyorum bunu. Şurubu verdikten sonra arı en az 1 saat uçabilmeli arkadaşlar. Ha bu havalar daha sıcak olduğunda yarım saatlik bir uçuş süresi verseniz de yeterli olur. Niye yeterli olur? Zaten o havaların ısındığı zamanlarda da kovan içerisindeki nüfuslar da artmış olur. Zaten sizin verdiğiniz o yarım saatlik süre verdiğiniz şurubu arının bitirmesi için yeterlidir o yarım saat. Evet, yani arkadaşlar az miktarlar ve düzenli veriyoruz. Yani şöyle bir laf var. Kayayı delen, herkes biliyor bunu. Kayayı delen suyun şiddeti değil, damlaların sürekliliğidir. Yani biz burada arıdan bir yavru artışı, nüfus artışı bekliyoruz. Yani besleme amacımız bu. Bunun için de arıya çok düzenli bir gıdanın geldiğini hissettirmemiz lazım. Yani arının içerisinde stok ne kadar çok olursa olsun, dışarıdan gelen bal bittiği an arı yavru yapmaz arkadaşlar. Yani onun için düzenli bir şekilde her gün değil, 2 güne bir 250'şer gram, 3'er 100 gram, 4'er 100 gram, 5'er 100 gram, yani çok fazlasına gerek yok. 500 gramın üstüne geçmeye gerek yok. 500 gram, 500 gram 2 güne bir şurupla besleme yapıldığında bence en sağlıklı besleme arkadaşlar. Ha bu benim kendi görüşüm, ben bu şekilde yapıyorum. Yani söylediğim şeyler de benim kendi uygulamalarım. İnsanlar kendilerine yarar bilgiyi buradan cımbızlayıp alsın, kullansın. Yoksa kimseye <clears throat> şu şekilde davranın diye bir tavsiyemiz yok. Arkadaşlar birkaç soru daha vardı. Varroa mücadelesinde ne kullanıyorsunuz diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar ben kesinlikle varroa mücadelesinde ilaç tavsiyesi yapmıyorum. Benim sadece yaptığım tavsiye şu. Arkadaşlar ruhsatlı ilaçları ve dozuna uygun şekilde ve yapmanız gerektiği tarihte, yani Son bal hasadınızdan sonra kışa girmeden önce ve ilk bahara çıktığınızda erken baharda uygun dozlarla ruhsatlı ilaçlar kullanarak doz aşımı yapmadan varroa mücadelenizi yapın. Bunun haricinde benim diyebileceğim bir şey yok. Şu anda bizim bu çevrede varroa mücadelesi için uygun tarih Şubat ayı. Çünkü bu olay Mart'a sarkarsa arkadaşlar hem kullanacağınız ilaç miktarı hem de kullanacağınız ilaçtan etkilenecek çıta sayısı artar. Onun için arıların en az nüfusa sahip olduğu şu 15 günlük süreçte varroa mücadelesi bitmiş olması lazım. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.